Geçen hafta arkadaşım Emrah yeni bir eve taşındı ve şimdi de bir parti veriyor. Ne kadar çok kişi var ama benim bir görevim var. Tüm bu insanları bir kitap gibi okumak. Gelin kimin iletişimde iyi olduğuna ve kimin mesajı almadığına hep birlikte bakalım. İlk olarak koltukta oturan kot ceketli kızla başlayalım. Dizlerinin üzerinde tuttuğu elleri sürekli hareket halinde. Bu kızın konuşmayı sonlandırmak istediğinin bariz bir göstergesi. Ne yazık ki yanındaki çocuk mesajı alamadığı için konuşmaya devam ediyor. Ve işte Can. Herkesin fotoğrafını çekiyor. Bu akşam bu insanlarla rahatça konuşmasını sağlayacağı için fotoğraf çekmeye gönüllü oldu. Biraz utangaçtır fakat şimdiden fotoğrafları alabilmeleri için bir çifte sosyal medya bilgilerini bile verdi. Daha fazla arkadaş edinmek için harika bir yöntem. Şimdi şu ikisine bakalım. Kerem ve Jale. Jale'nin bakışları Kerem'in yüzünde ters bir üçgen oluşturuyor. Önce bir gözüne, sonra diğerine, ardındansa ağzına bakıyor. Bundan dolayı Kerem Jale'nin gösterdiği dikkatin farkına varmış. Eminim ki Jale harika bir dinleyici. Şöminenin önünde duran iki kadının arasında ise farklı bir durum var. Birisi yukarı doğru üçgen oluşturacak şekilde bakıyor. Önce bir göze, sonra diğerine, ardından da alnına bakıyor. Bu konuşmayla pek ilgilenmediğinin göstergesi. Ayrıca anlaşılan bu işe yaramış ki diğer kadın konuyu hızlıca toparlayıp başka yere gidiyor. Emrah herkesi birbiriyle tanıştırıyor. Orhan ne yaptığını biliyor gibi. Bir saniyesini ayırarak Emel'in göz rengini fark ediyor. Göz teması için harika uzunlukta bir süre. Emel ise yeni tanıştığı kişiden memnun ve onunla konuşurken kendini mutlu hissediyor. Koltukta oturan şu iki kişiye bakalım. Fazıl Can'ın vücut dilini nasıl hafifçe tekrarlıyor fark ettiniz mi? Can dirseğini koltuğuna koyunca Fazıl da aynısını yapıyor. Görünüşe bakılırsa Fazıl birisinin sevgisini ve güvenini nasıl kazanacağını iyi biliyor. Artık sıra gruplara katılmaya geldi. Şansımıza yanlarına geldiğimde ayakları bana dönüktü. Bu beni hoş karşıladıklarını ve onları uygunsuz bir şekilde bölmediğimi gösterir. Eğer ayakları benden başka bir tarafa bakıyor olsaydı gitme vaktimin geldiğini anlardım. Doğrusu Leyla en komikleri. Ben dahil herkes şakalarına kahkahayla gülüyor. Ve ne zaman bir kahkaha patlasa Oya'nın bakışları Faruk'a dönüyor. Birisinden hoşlandığımızda bunu içgüdüsel olarak yaparız. Karnım acıkıyor. Hadi mutfağa gidelim. Aa, Mehmet ve Zeynep buradaymış. Birkaç gün önce araları açılmıştı. Ama Mehmet iyi ki karşısına oturmak yerine yanına oturmayı tercih etmiş. Böylece Zeynep'in bir tartışma çıkartma ihtimali de azalmış oluyor. Cemre Bilal'den peçeteyi uzatmasını rica etti. Kendisi de kolayca ulaşabilirdi fakat Bilal'le bu partide tanışmıştı. Ve yeni tanıştığınız birinden küçük bir iyilik isterseniz beyni sizden hoşlandığı mesajını yaymaya başlar. Çünkü sizin için bir şey yapmıştır. Hey, Murat o kocaman bitkinin ardında ne yapıyor? Aa, demek öyle. Ellerini birbirine sürtüyor ve sebebini biliyorum. Eğer eliniz sıcaksa yeni tanıştığınız biriyle tokalaştığınızda iyi bir izlenim bırakırsınız. İyi fikir Murat.
Aynısı Ayça için de geçerli. Emrah onu Leman'la tanıştırdığında kaşlarını kaldırdı. Bunu daha önceden tanıdığımız biriyle karşılaştığımızda içgüdüsel olarak yaparız. İlk görüşme sırasında bunu yapmaksa karşınızdaki kişiyle aranızda bir uyum yakaladığınızı gösterir. Oo, bahçede dans partisi başlamış. Bazıları ise dans etmek yerine gürültülü müziğin içinde konuşmaya çalışıyor. Mete ise elinizi kulağınızın ardına koymanıza gerek olmadığını biliyor. Bunun yerine karşınızdakini daha iyi duyabilmek için kulağınızdaki ufak kıkırdak çıkıntıyı içeri doğru bastırın. Bu sayede bağırmalarına gerek kalmaz. Fakat müzik gerçekten de çok gürültülü. Hadi içeri girelim. Yeni misafirler gelmişler. Fakat hepsi sohbet etmek istemiyor gibi. Ellerini ve ayaklarını kavuşturmuş koltukta oturan kişiye baksanıza. Yerinizde olsam onun yanına gidip sohbet başlatmayı denemezdim. Şimdi ise farklı bir duruma, şapkalı bu kadına bakalım. Duruşu çok rahat, kolları ve bacakları açık. Ayrıca konuştuğu kişiye işi, hobileri, ilgi alanları ve fikirleriyle ilgili birçok soru soruyor. Neye dikkat edeceğini biliyor. Ne de olsa hepimiz kendimizden bahsetmeye bayılırız. Müzeyyen Nezihe'nin kulağına eğiliyor ve bir şeyler fısıldıyor. Sonra ise Nezihe onun sırtını sıvazlıyor. Eminim Müzeyyen yeni tanışmış olsalar bile ona kendisi hakkında bir sır verdi. Bu yeni birinin size güvenmesi ve size açılabilmesi için harika bir yoldur. Hey, az önce tişörtüme iltifat ettiler. Hepimiz iltifatları severiz ve birine iltifat etmek, konuşmayı sürdürmek için en kolay ve en etkili yollardan biridir. Sizin aldığınız en güzel iltifat neydi? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Siz yorum yaparken ben de size hem sosyal hem de iş hayatınızda yardımcı olabilecek birkaç ipucu daha vereyim. Eğer yüz yüze iletişim gerektiren bir mesleğiniz varsa arkanıza bir ayna koyun. Böylece sizinle konuşan insanlar daha makul olacaklardır. Çünkü kimse sinirliyken ya da bağırırken güzel görünmez. Bu sayede daha sıcakkanlı ve güleç olmaya gayret edeceklerdir. Dikkatlice dinlediğinizi göstermek için tepkinizi göstermeden önce karşınızdakinin son söylediğini tekrarlayın. Patronun herkesin önünde sana bağırdı demek. Bu resmen saçmalık. Böylece sadece bu saçmalık demekten daha tatmin edici olur. Eğer bir tartışmanın başlamak üzere olduğunu hissederseniz bir şeyler yemeyi deneyin. Ortamdaki gerginliği azaltacaktır. Çünkü beynimiz için yemek bir istikrar ve huzur belirtisidir. Eğer birinin yaptığı vurdumduymazca yorum nedeniyle kendini biraz rahatsız hissetmesini isterseniz alnının ortasına bakmaya başlayın. Ya da yüzlerine bir pasta fırlatabilirsiniz. Sonuncu önerimi ciddiye almayın. Böylesine bir budala için güzelim pastayı harcamayın. Birinin bir şey yapmasını istiyorsanız ona 3 seçenek verin ve tercih etmesini istediğinizi en sona saklayın. Böylece seçme özgürlüğü olduğunu düşünecektir. Fakat muhtemelen hafızasındaki en taze bilgi olduğu için son söylediğinizi seçecektir.
Eğer biri sizin üzerinizden espri yaparsa bu kadar komik olanın ne olduğunu sorarak kendisini tedirgin hissetmesini sağlayabilirsiniz. Acil bir durumda imdat diye bağırmak genelde işe yaramaz. Bunun yerine kalabalıktan birini seçin ve onun yardımını isteyin. Örneğin, sen yeşil gömlekli yardım çağır. Umarım renk körü değilsinizdir. Eğer biri sizinle yüksek sesle tartışmaya çalışırsa sesinizi yükseltmeden ve tonunuzu değiştirmeden konuşmaya devam edin. Sözünüz kesilmeden önce nasılsanız aynen devam edin. Bu sayede kendisini tuhaf hissedecek ve muhtemelen geri çekilecektir. Diğerlerinin size katılmasını istiyorsanız konuşurken hafifçe başınızı sallayın ve göz temasını kaybetmeyin. Başınızı sallayarak söylediğim her şey doğru mesajını verirsiniz ve insanlar size daha rahat inanır. Bir sonraki toplantınızda bunları deneyin ve nasıl gittiğini bizimle paylaşın. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.